Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, müttaki Allah'tan hakkıyla korkan, Allah'ı sevebildiği kadar çok seven müminlerin vasıflarıdır. Müttaki olma vasfiyetini Yüce Rabbimiz Kuranı Kerim'in birçok ayeti cellesinde beyan etmiş, tanımlamıştır. Bakara suresi dördüncü ayeti cellede müttaki olmanın bazı vasıflarını anlatacağız. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ. O müttakiler ki ey Habibi Muhammed sana inzal olunan Kur'an'a iman ederler. Ve mâ unzile min qablik, ve senden önce peygamberlere inzal olunan diğer kitaplara ve sahifelere de iman ederler müttakiler. Değerli kardeşlerim, Kuranı Kerim inzal oluncaya kadar Allah Teala Hazretleri sahifeler ve kitaplar şeklinde birçok peygamberlere vahiy göndermiştir. Onların kabilelerini, kavimlerini irşad etmek için göndermiştir. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kadar gelen diğer kitaplar kavim ve kabile dinleridir. Kuranı Kerim'e bir bakıyoruz ki Rabbimiz aynı anda aynı bölge çerçevesinde birkaç peygamber birden göndermiştir. İbrahim peygamberin nübüvveti esnasında Lut aleyhisselam da başka bir bölgede peygamberdi. Ancak Rabbimizin gönderdiği o sahifeler ve kitaplar o kavmi irşad etmek içindi. O kavmi ahlaki değerlere çağırmak içindi. O kavmi birçok menhiyattan vazgeçirmek içindi kardeşlerim. Kuranı Kerim ise bir kavim veya kabile dini değildir. Kuranı Kerim'in açılımında insan vardır. Kuranı Kerim'in sorumluluğunda insan vardır. İlk önce Arap coğrafyasına Kur'an inzal olsa bile Peygamber Efendimiz Arap coğrafyasında yaşadığından dolayı Kur'an Arap coğrafyasındaki insanları ilk önce irşad etse bile gelen vahiyden anlıyoruz ki, Kur'an ayetlerinden anlıyoruz ki Rabbimiz bütün insanlığa hitap etmiştir Kur'an'ın ayetleriyle beraber.
Dolayısıyla Kur'an'ın inzal olmaya başlamasıyla beraber daha önce gönderilmiş bütün dinlerin, inanç birimlerinin ve kitaplarının devri sona ermişti. Çünkü zaten o inanç birimleri kendi kavim ve kabilelerine münhasır olan ahlak ve terbiye getiriyordu. O kitapların içerisinde, içeriğinde insanlık alemi değil, bir kavmin geleneği, ahlakı, edebi vardı. Dolayısıyla Kur'an ile beraber diğer kitapların tamamen geçerliliği sona erdi. İnsani manada bir düşünelim kardeşlerim. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası vardır. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası vardır. bin dokuz yüz altmış bir Anayasası ile diğer anayasaların hükmü Türkiye Cumhuriyeti yönetiminden kaldırılmıştır. Sonra bin dokuz yüz seksen bir Anayasası ile beraber de diğer anayasaların hepsinin geçerliliği ortadan kaldırılmıştır. Niçin? Bakınız bin dokuz yüz yirmi bir, yirmi dört, altmış bir Anayasasında sosyal medyada işlenen suçlar var mıydı? Yoktu. Ama seksen bir Anayasasında var değil mi? Bakınız ben beşeri misaller verdiği, veriyorum ki iyi idrak edelim diye. Yoksa ben o anayasaları kabul ediyor ve etmiyor değil. Ancak bin dokuz yüz seksen bir Anayasasında ne var? Uzayın derinliklerindeki hayata dair bile suçlar orada cezası konulmuş. Sosyal medya ve bilişim sektöründeki suçların da cezası konulmuş. Şimdi bir insan bir sosyal medya suçu işlese ve hakime dese ki, Hakim Bey, ben bin dokuz yüz yirmi dört anayasasına göre yargılanmak istiyorum. Kabul edilir mi? Edilmez. Çünkü bin dokuz yüz yirmi dört anayasasında, altmış bir anayasasında sosyal medya suçları yok. Eğer onlar kabul edilirse o insan suç işlememiş olacak. Dolayısıyla kardeşlerim, Kur'an'ın inzali ile beraber daha önce gönderilen tüm kitapların geçerliliği kalmamıştır, özelliklerini yitirmişlerdir. Tıpkı seksen bir Anayasasının gelmesiyle diğer anayasalar nasıl rafa kaldırıldı ise, Bazı kardeşlerim şunu diyor. Hristiyanlık dini hak değil mi? Onu Allah göndermedi mi? Bakınız zaten Hristiyanlık dini tahrif edilmiştir. Bazı despotik ve egemon güçlerin, ailelerin istekleriyle insani bağlamda bir nefsi e, duygularla bütünleştirerek tahrif edilmiştir. Velev ki tahrif edilmese idi dahi Kur'an'ın inzal olması ile beraber diğer dinlerin hükmü kalmayacaktı. Çünkü o dinler zaten kavim ve kabile dinleri. O inanç birimleri bir bölgeye münhasır insanları kuşatan, terbiye eden, inanç açıklayan dinler. Kur'an-ı Mucibül Beyan ise kardeşlerim tüm insanlığı ila yevmil kıyame kucaklayan, tüm insanlığı içinde barındıran, tüm insanlığı muhatap alan evrensel ve cihan şümül bir dindir. Kardeşlerim, Kur'an'ın gelmesiyle batıl dediğimiz tüm sistemler nasıl yok oldu ise, inanç birimi ilahi olan fakat sonradan tahrif edilen, müteharrif olan inanç birimleri de tamamen ortadan kalkmıştır. Ve bil ahireti hum yuqinun. Ve o müttakiler kesin ve tereddütsüz bir şekilde kıyamet gününe, ahiret gününe iman ederler. Değerli kardeşlerim, müşriklerin bir özelliği de neydi? Onlar öldükten sonra dirilmenin hak olduğuna iman etmiyorlardı. Tıpkı ateistler gibi, deistler gibi ve diğer bir takım felsefi inanç birimleri gibi ahiret gününü inkar ediyorlardı. Peygamber Efendimizin de anlatırken en çok zorluk çektiği şey de işte ahiret günü, kıyamet gününün varlığıydı. Değerli kardeşlerim, beşeri manada insanoğlu, insanoğlu geri dönüşü olmayan üç aşamadan geçiriliyor. Bakınız, geri dönüşü yok. Tekrar geriki aşamaya dönüş yok. Birinci aşaması insanoğlunun ana rahmindeki aşamasıdır. İkinci aşaması dünya hayatındaki aşamasıdır. Üçüncü aşaması ise ahiret yurdundaki aşamasıdır. Nasıl ki dünya hayatında şey anne rahminden dünya hayatına doğan bir çocuk anne rahmine geri dönüşü mümkün değilse.
Dünya hayatından da ahiret yurduna doğan bir insanın dünyaya geri dönüşü mümkün değildir. Bazı kardeşlerimiz bilgisizce şöyle derler. Ne biliyorsun ahiret yurdunun var olduğunu? Gidip de geri dönen mi var? O zaman anne rahminden doğan hiçbir canlı da geri dönüşü yok. İnkar mı edeceğiz? Ve şöyle bir kafamızla, aklımızla bir diyalog geliştirelim. Kendi çapımızda. Ben misallerimi hem akli hem de nakli delillerle vermek istiyorum. Bu daha çok benim için uygun oluyor. Kardeşlerim, bilim ve teknolojik gelişmelere dayanarak anne rahminde sekiz aylık bir çocukla konuşmamız mümkün olsa ve ona desek ki ey çocuk, sen şu anda ana rahminde anne kanı ile beslenen ve dar bir dünyada yaşayan bir varlıksın. Senin hayat döngün çok dar bir dünyada oluyor. Sen mutluluk bilmezsin, sen hüzün bilmezsin, sen nimetlerden tat almazsın çünkü yalnız kan ile besleniyorsun desek, o da bize bizi duysa, o bize ne der? Şu güzel dünyadan, anne rahmini tarif ederek, şu güzel dünyadan başka bir dünya mı vardır ki bana anlatıyorsun? Ben hayatımdan memnunum, memnunum ve burada da çok mutluyum der. İşte kardeşlerim, Allah Azze ve Celle bize buyuruyor ki, ey insanoğlu, Peygamber Efendimiz vasıtasıyla, ey insanoğlu, sen anne rahmindeki hayatından sonra dünyaya doğdun. Dünya hayatında yetmiş, seksen, yüz yıllık bir hayat çok büyük bir zaman değildir. Kısa bir hayattır. Hüzünlü yaşadın, mutlu yaşadın, ızdıraplı yaşadın, ezildin, yükseldin, düştün, kahroldun, kahrettin. Fakat şunu unutma ki nasıl ki dünya hayatı ana rahminden daha geniş bir hayatsa, ahiret yurdunda seni öyle bir hayat bekliyor ki, o hayatın e, kendisi tamamen çok uzun ve süresiz, sınırsız bir hayat. Eğer dünyada güzel ameller işleyerek cenneti kazanırsan, dünya hayatındaki bütün mutlulukların fevk, fevk üstünde bir güzel hayat yaşayacaksın. Rabbimiz bize bunu buyuruyor yani. Kur'an bize bunu hatırlatıyor. Hazreti Muhammed Aleyhisselam işte tam da ahiret yurduna iman derken bize bunu hatırlatıyor kardeşlerim.
Ahiret yurduna iman etmek imanın altı esasındandır ve muttakilik vasfiyetidir. Muttaki kimdir? Allah Celle Celaluhu'ndan hakkıyla korkan ve onu sevebildiği kadar çok severek günahlarından, günahlardan uzak duran, menhiyattan, haramiyetten arınan ve ibadet ile bütünleşen ve Kur'an'a iman eden mümindir kardeşlerim. Yüce Rabbimiz günahlarımızı affeylesin. Değerli kardeşlerim, biz konuları deşiştirerek açıklayacağız. Çünkü bizim ızdırabımız şudur. Aslında bir dahaki ders yine başka bir konu göreceğiz ama tam da şunu göreceğiz. Efendim, sırtına bir entari takan, başına bir sarık takan, eline de Bayburtluca deyimle bir değnek alan, yani sopa alan, herkes çıkıyor, bir savaş veriyor. Neyin savaşını veriyor? Kendi nefsinin kazanılması savaşını veriyor. Sırtına entari takan herkes bir şey konuşuyor. Kardeşlerim bakınız. Bundan yüz yirmi beş yıl önce İngiliz ajanı Lawrence da bir entari giyerek, eline de bay, Bayburtluca konuşmak istiyorum, bir değnek, bir sopa alarak Arap coğrafyasındaki bütün insanları kandırdı. Ne olursunuz artık Müslümanlar kendinize gelin. El Fatiha.